Sevgili arıcılar merhabalar. Ben Celil Çetin. Kanalıma hoş geldiniz. Video başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni atarsanız bundan sonraki çekeceğim videolar için hem olumlu bir motivasyon olur hem de daha çok arıcıya ulaşma noktasında iyi bir adım atmış oluruz. Bu akşam size Varroa ile mücadele konusunda en pratik çözüm nasıl olur onları anlatacağım. Daha önceki videolarımda anlattığım gibi Varroa ile mücadeleyi biz ne yapıyorduk? Ruhsatlı ilaçlar ve organik asitlerle yapıyorduk. Organik asitler Tarım Bakanlığı'nın tebliğlerinde öneriliyor ancak ruhsatlı ürün olarak piyasada yok. Ürün güvenliği olarak sıkıntı yaşıyoruz. Bu konuda da ortalama bir ürün belirleyip onun üzerinden gitmekte fayda var. Şimdi kısaca takvimi anlatacağım. Ona göre uygularsanız gerçekten sürdürülebilir arıcılık noktasında çok iyi bir mesafe kat edeceğinize inanıyorum. Özellikle son yıllarda olayın o kadar cılkı çıktı ki ruhsatlı ilaçlardan arıcılar uzaklaştırıldı ve organik asitlerden ve bunun sonucunda son 3 yılda korkunç arı ölümleri olmaya başladı ve günümüzde bir çerçeve arı 100 liraya çıktı. Yani son 3 yıldaki ölen arılardan sonra arının çerçevesi 100 liraya çıktı. Bu aslında bilimsel tekniklerden uzak arıcılar için kötü bir sonuç gibi gözükse de bilimle çatışmayan, bilimin söylediklerini yapan arıcılar için bir mükafat oldu. Bundan sonra da bilimle çatışmayın diyorum. Bunun bedelinin ağır olacağını tekrar belirtmek istiyorum. Biz Varroa ile mücadele takvimini kışın, yani Aralık ayında, bazı yerlere göre Ocak ayında başlatıyoruz. Neden? Kışın bütün varroalar arının üzerinde oluyor. Yavru olmuyor. O noktada oksalik asit damlatma ya da buharı etkin bir şekilde uygun hava sıcaklığında yaptığımız zaman ne oluyor? Koloni üzerindeki varroanın neredeyse %95 ila %99'u yok ediliyor ve böylece arının üzerindeki varroa baskısını neredeyse tamamına yakın ortadan kaldırıyoruz. Onun için kışın yavru yokken biz mücadeleyi çok önemsiyoruz. Nasıl yapıyoruz demiştim. Oksalik asit damlatma ya da buhar olarak yapıyoruz kışın. Kıştan çıkınca hava sıcaklıkları 18-20 dereceye geldiği zaman formik asit uyguluyoruz. Bunu da kısaca çerçeve başı 2 cc'ye ayarlayıp efendime söyleyeyim 4 gün arayla 4 defa veriyoruz. Bunun tanımları ayrı ayrı yapılmıştır. Var zaten videolarımızda da var. Ona bakarsanız yani şunu söyleyeceğim ben size. 18 ile 20 derece arasında ilkbahar ve sonbaharda ne yapıyoruz? Mutlaka formik asit veriyoruz. Ölçüsü de 4 gün arayla 4 defa. Formik asitten sonra bal akım dönemine kadar flumetrin etken maddeli ruhsatlı ürünleri kullanabiliyoruz. Tekrar söylüyorum.
Formik asitten sonra bal akım dönemine kadar flumetrin etken maddeli ruhsatlı ürünleri kullanıyoruz. Yani bunu en son kovandan aldıktan bir ay sonra balı sağarsak kesinlikle balda kalıntı olmaz. Ruhsatlı üründür. Bunu zaten firma garanti ediyor. Eğer bir kalıntı gibi bir şey söz konusu olsa bile hesap sorabileceğimiz bir ne var? Muhatabımız var. Balı sağdıktan sonra da ülkemizde ruhsatlı ürünü bulunan amitraz ya da komofoz etken maddeli ruhsatlı ürünleri kullanıyoruz. Bal sağımından sonra. Ne yaptık yani? Tekrar anlatıyorum. Bal sağımından önce flumetrin etken maddeli ruhsatlı ürün kullanıyoruz. Bal sağımından sonra da amitraz ya da komofoz etken maddeli ruhsatlı ürünlerden kullanıyoruz ama mutlaka tarifine uygun olarak, prospektüsüne uygun olarak kullanıyoruz. Yine sonbaharda dedim, bal sağımından sonra komofoz ve amitraz etken maddeli ruhsatlı ürün kullandık. Sonbaharda hava 18-20 derecelerde formik asit kullanabiliriz ya da alternatif olarak laktik asit kullanabiliriz. Bunun da kullanımı ile ilgili gruplarımızda, Facebook'taki Arıcılık Okulu sayfamızda ve Telegram'daki Arıcılık Okulu kanalımızda bunun tanımlarını yaptık, nasıl olduğunu yine dileyen arkadaşlara biz ulaşabiliriz. Bunlar ruhsatlı olarak, yani birinci olarak yapacağımız mücadeleydi. Tekrar söyledik. Yavru yokken kışın oksalik asit, buhar ya da damlatma. Kıştan çıkarken hava sıcaklığı 18-20 derecelerde, yani erken ilkbaharda formik asit, formik asitten bal sağımına kadar flumetrin etken maddeli ruhsatlı ilaç. Bal sağımından sonra komofoz ya da amitraz etken maddeli ruhsatlı ilaç kullanıyoruz. Sonbaharda tekrar 18-20 derecelerde formik asit kullanıyoruz. 4 gün arayla 4 defa ya da laktik asit kullanıyoruz. Ve bu döngüyü tamamlıyoruz ruhsatlı ürünlerle. Bunun haricinde bal akım döneminde pudra şekeri uygulaması kullanabiliriz. Biraz zahmetlidir ama etkili bir yöntemdir. Özellikle Mustafa Muz hocamızın bu konuda çok tecrübeleri ve deneyimleri var. Onun deneyimlerinden de faydalanabilirsiniz. Erkek arı hasatıyla ilgili de şunu önerebilirim. Özellikle ana arı üretiyorsanız arıcılık işletmenizde daha çok böyle beğenmediğiniz, efendime söyleyeyim damızlık özelliği olmayan ve ürettiğiniz anıların çiftleşmesini arzu etmediğiniz kolonilerin erkek arılarını efendime söyleyeyim boş petek koymak suretiyle ya da yemliklerin altına dalak astırmak suretiyle kapanır kapanmaz imha etmek suretiyle de ne yapmış olabilirsiniz? Doğal bir varroa ile mücadele yöntemi yapmış olursunuz. Bir de size söylediğim ruhsatlı ürünler arkadaşlar. Özellikle çubuk şeklinde olanlar, şerit şeklinde olan ruhsatlı ürünler salınım şeklinde etki eden 12 derece hava sıcaklığının altında etki etmez.
Bu noktada timol ya da mentol etkili ruhsatlı ürünleri kullanabilirsiniz. Bunları işte yazın, ilkbaharda falan kullandığınız zaman sıcak havalarda yavru sökümü yapar ve kovan terkine neden olur. Esansiyel yağlar da aynı şekilde öyledir. Esansiyel yağlar da kafaya göre kullanılmaz. Veterinerlerin yani varroa konusunda yetkili ve sorumlu olan kişilerin önerileri doğrultusunda, tekrar söylüyorum, esansiyel yağ kullanılabilir. Ama kafaya göre bu konuda hiç bilgisi, becerisi ve donanımı olmayan insanların önerileriyle bu esansiyel yağlar ne yapılmaz? Kullanılmaz. Yani yaptığınız işin bilimsel bir karşılığı ve yasal bir karşılığı olması lazım. Bunları tekrar, işte kışın tekrar söyleyeyim, hava sıcaklığı 12 derecenin altına düştüğü zaman ruhsatlı ürünleri kesinlikle kolonide tutmuyoruz ve bunun yerine timol ya da mentol etken maddeli ruhsatlı ürünleri kullanıyoruz. Bunlar zaten Tarım Bakanlığı bunları yıllar itibariyle yayınlıyor ve kullandığımız ilaçları arkadaşlar alırken çok dikkat etmeliyiz. Çünkü neredeyse her ilacın sahtesini yapmışlar. Onun için bu ilaçları alırken mutlaka veteriner aracıyla ya da eczaneler aracıyla almaya da dikkat edin. Yani bu konuda yetkili olmayan, konu hakkında bilgisi olmayan insanlardan gidip bu ilacı alırsanız kandırılma ve yanılma ihtimaliniz çok çok artar. Hatta bu sahte ilaçları satanı tespit ederseniz ya da bilirseniz mutlaka Tarım Bakanlığı yetkililerine şikayette bulunuz. Bir de şunu antiparantez olarak belirtmek isterim. Şimdi mesela özellikle bitkisel takviye yazıyor. Üzerinde varroa yok eder falan diyor. Ruhsatsız ürünler var. Gıda takviyesi olarak satılan. Bunlardan da ne yapıyoruz? Mutlaka mutlaka bunlardan da uzak duruyoruz. Yani kısaca anlattım. Bu şartlar altında bu formüle göre varroa mücadelesi yaparsanız mutlaka sürdürülebilir arıcılık yapabilirsiniz. Ama bu işin doğrusu şudur. Bu saydığım ilaçlarla aynı etken maddeyle çevredeki, yani 5 kilometre çapındaki çevredeki arıcıların aynı anda varroa ile mücadele yapması çok önemlidir. Mesela siz yaparsınız ama etrafınızdaki insan yapmazsa, şu andaki durum öyledir. İlk fırsatta ne yapar? Etraftaki arılardan, kolonilerden gelen varroa sizin kolonilerinizde ne yapar? Enfekte eder. Bu konuda Tarım Bakanlığı'nın yani il ve ilçe tarım müdürlüklerine, Türkiye Arıcılar Birliği ve Türkiye Bal Üreticileri Birliği'ne çok büyük sorumluluklar düşmektedir. Bunların ortak etkileşimli bir, efendime söyleyeyim, bir çalışmasıyla bazı müeyyideler getirilir. Mesela varroa mücadelesi yapmayan arıcıların işte desteklemeden mahrum bırakılması gibi, efendime söyleyeyim gezginci arıcılık belgesi verilmemesi gibi bazı tedbirlerle bütün arıcıların bu sisteme dahil edilmesi önümüzdeki süreçte sürdürülebilir arıcılık adına çok önemli adımlar olduğunu düşünüyorum. Mutlaka bununla ilgili çalışmalar yapılmakta. En azından son zamanlarda konuşulmaya başladı.
Bu konulara dikkat etmenizi ve özellikle arılarımızın en büyük sorunu olan Varroa illetinden kurtulmanızı diliyorum ben. Hepinize iyi sezonlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.